İlçelerle yine e, kongrelerimiz devam ediyor.
AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Mart ayında başlayan ve koronavirüs ile mücadelede alınan tedbirler kapsamında ileri bir tarihe ertelenen ve hafta sonu tamamlanan kongrelerin ardından tüm teşkilatlara teşekkür etti. Genel Merkez'den açıklanan takvime göre ilk olarak yedi Mart iki bin yirmi Cumartesi günü Gerede İlçe Kongresi ile başlayan yedinci olağan ilçe kongreleri koronavirüs ile mücadelede alınan tedbirler kapsamında ileri bir tarihe ertelenmişti. Kongre sürecini askıya alan AK Parti yedinci olağan ilçe kongreleri kalan yedi ilçeyle devam etti. İlk olarak beş Eylül'de Dört Divan ve Yeni Çağ ile başlayan kongreler Kıbrıscık, Seben, Mudurnu, Göynük ve son olarak da Mengen'de gerçekleştirilerek sona erdi.
İlçe kongreleri de bittikten sonra sizin de tam soruyu sorduğunuz yere sıra geliyor, zamana sıra geliyor.
Tamamlanan kongrelerin ardından sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, kongrelerin büyük bir coşku ve katılım ile sağlandığını dile getirdi. Doğanay, AK Parti Bolu Teşkilatları olarak Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde, Teşkilat Başkanımız Erkan Kandemir'in denetiminde, sorumlusu Bolu'da dokuz ilçemizde yedinci olan kongrelerimizi büyük bir coşku ve malum sürece rağmen yoğun katılım ile tamamladık. Başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Genel Başkan Yardımcımız ve Teşkilat Başkanımız Erkan Kandemir'e, Merkez İlçe Kongremize teşrif ederek bizleri onurlandıran Genel Başkan Yardımcımız ve Siyasi ve Hukuki İşler Başkanımız Hayati Yazıcı'ya, İl Koordinatörlerimiz Recep Uncuoğlu ve Yahya Çelik'e, kongrelerimizde bizlere güç veren milletvekillerimiz Fehmi Küpçü ve Arzu Aydın'a ve ilçe başkanlarıma, belediye başkanlarıma, il genel ve belediye meclis üyelerimize, kadın kolları ve gençlik kolları teşkilatlarımıza, kuruluştan günümüze bu davaya gönül veren tüm ak sevdalılara şahsım ve teşkilatım adına şükranlarımı sunuyorum. İnandığın yolda yürü prensibiyle iki bin yirmi üç seçimleri özelinde ülkemizin yeniden dirilişine en büyük katkıyı yapmak üzere teşkilat olarak millete hizmet yolunda durmak yok, yola devam diyoruz ifadelerini kullandı.